Usta Oogway, beni mi çağırdınız? Bir sorun mu var?
Seni görmem için illa bir sorun mu olmalı eski dostum?
Demek sorun yok.
Hayır, ben öyle bir şey demedim.
Ne diyordunuz?
Bir rüya gördüm. Tai Lung geri dönecek.
Bu imkansız. O hapishanede.
Hiçbir şey imkansız değildir.
Zeng! Çogun hapishanesine uç. Söyle onlara bütün gardiyanları, bütün silahları, her şeyi arttırsınlar. Tai Lung o hapishaneden çıkmamalı.
Peki Usta Shifu.
Bazıları kaderinden kaçarken çoğu zaman kaderine ilerler.
Bir şeyler yapmalıyız. Vadiye saldırıp intikam almasına izin veremeyiz. Oh, oh.
Düşüncelerin bu su gibidir dostum. Çalkalanma başlayınca görmek gittikçe zorlaşır. Ama eğer yatışmasını beklersen cevap gayet açıktır.
Ejderha tomarı.
Zamanı geldi.
Ama kim? Sonsuz gücün sırrını emanet etmemize layık kim var? Kim bu ejderha savaşçı?
Bilmiyorum.